Annen gidiyor. He he.
Merhaba arkadaşlar. Yine ateş yakıyoruz. Ateşimiz burada. Harika, muhteşem. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Birazdan gideceğiz. Güzel bir gün. Canım.
Merhaba canlar. Yarenler, güzel insanlar. En iyi günler sizin olsun arkadaşlar.
Sobamız yanıyor. <laughs>
Mükemmel bir hava var arkadaşlar gene.
Aynen.
Harika bir yerdeyiz. Sessiz bir orman arkadaşlar. Şu an hala gene kuşlar ötüyor şu havada bile. Tabi gece kuşları var, onlar ötüyor. Gündüz kuşları yuvalarına çekildi, akşam kuşları çıktı piyasaya. Biz de tabi geceleri çok seviyoruz.
Harika bir yer.
Dağlarda gece geçirmeyi. Dur Zeynep, kızım dur.